Single. Every time. How old are you? Are you hol are you on holiday? Holiday mi kaldı ya? Holiday mi gördük hayatımızda? Unfortunately Türkiye. What's your... Oh siktir, kısmamışım telefonu ya. Efendim Irmak.
Abi nasılsın, iyi misin?
Rutin işler, sen nasılsın?
İyiyim abi, yurtta ders çalışıyorum.
Ya yeme beni. İnanayım mı?
Abi sana yalan borcum mu var?
Ya tamam tamam, öyle olsun, tamam öyle olsun.
Canım abim, kızmayacaksan senden bir şey isteyecektim.
Of, yine ne kadar istiyorsun?
Abi vallahi leb demeden leblebi anlıyorsun ya. Bana iki bin liracık yurt ücretini ödemem için gönderir misin?
Abicim, iki gün önce göndermedim mi ben sana yurt ücretini?
Abi Ankara'da öğrenci olmak ne kadar maliyetli sen biliyor musun?
Of, bilmiyorum. Keşke bilseydim, kendi kariyerimi kendim planlayabilseydim.
Abi gece gece arabeske bağlama ya. Hem beni yurttan atsınlar da sokaklara mı düşeyim?
Tamam tamam gönderiyorum. Sen de biraz tutumlu olsan ne olur? Benim sözleşmem bittiğinde sen de mezun olacaksın. Amerika'ya yerleşmek için kullanacağız o parayı. O para bize o zaman lazım olacak. Ne olur dikkat et bundan sonra. Gönderiyorum.
Tamam abicim, seni çok seviyorum. Hoşça kal. Gel. <laughs> Bu gece de ezecek paramız çıktı.
Ahmet uzmanım. Bir bakar mısın?
Efendim komutanım.
Ekranda bir şey gördüm gibi ya. Ekranda üç kişi var ya.
Mülteci mi?
Büyük ihtimalle gecenin bu yarısı kim olacak başka?
Silahları yok, mülteci gibi.
Büyük ihtimalle. Aynen.
Ne yapacağız? Gidip alacak mıyız?
E, gidip alacak mıyız? Yok. Gidip alınacak. Net. Emir talimatlar açık yani bu konuyla ilgili.
Komutanım aldıklarımızı bırakmıyorlar mı ya?
Ahmet uzmanım, yapacak bir şeyim yok yani benim de.
Tamam.
Talimatlar açık işte.
Em
Siz gidip alın. Ben karakol komutanına haber vereyim.
Emredersiniz komutanım. Melih oğlum gel benimle. Kapat ışığı, kapat ışığı, kapat. Kal burada sen. Amına koduklarım. Şeytan diyor sık kafasına vur.
Ay! Ah! Ah!
Komutanım.
Ah!
Komutanım.
Ah!
Komutanım.
Bacağım oh!
Komutanım iyi misiniz?
Ah!
Karakola haber vermemi ister misiniz?
Oh! Of!
Helikopter çağırsınlar mı?
Ya ne helikopter amına koyayım, uzman çavuş helikopter mi gelir ya? Of! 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 Kanıyor mu lan? Of! Tut elimi, tut elimi, tut. Ah! Ah! Oh. Telsiz aldın mı yanına? Of of, telefon mu çekiyor sanki burada ya? Allah'ın siktir ettiği yerdeyiz ya. Of. Topla tüfekleri. Yavaş yavaş gidelim. Anam.
Adın ne senin?
Samet Basır.
Nasıl geldin buraya?
İran tarafından geldi.
Ya bir işi de düzgün yapın be. Ne oldu amına koyayım?
Komutanım, termal kamerada gördüğümüz mültecileri yakalamaya çalışırken arazide düştüm.
İyi halt ettin. Adam kendi geliyor anasını satayım ya.
Kim bu ya?
Senin yakalayamadığın mülteci işte.
Lan niye kaçıyorsun sen? Niye kaçıyorsun?
Ahmet Uzman!
Ah!
Ahmet Uzman!
Dizim. Ah. Senin yüzünden oldu, görmedin mi?
Sakin ol!
Yok komutanım, ben kaçmadım, ben geldim, kendim geldim bu.
Türkçe konuşuyor bir de ya.
İltica talebinde bulunacakmış arkadaş. O yüzden öğrenmiş.
Vatandaşlık da verirler şimdi buna.
Sana ne lan? Sana mı kaldı derdi? Git yat sen hadi. Götür şunu koğuşuna. Kaç yaşındasın sen?
otuz üç komutanım.
Anladım komutanım. Tabii. Tabii komutanım. Emredersiniz. Görüşürüz. Sen hala iyileşmedin mi lan?
Komutanım iyileşmek ne kelime. Sabaha kadar uyuyamadım, dizim şişti. Üzerine basamıyorum. Listeye mi çıksam ben?
Oğlum hastane falan uğraştırma beni şimdi. Durduk yere olay tespit tutanağı isterler. Sen yıllık izin var mı?
Yıllık izin?
He, yıllık izin. Kaşını gözünü devirme bana öyle.
Var komutanım, yirmi günüm var.
yirmi gün çok. Sen bir haftalığına git memlekete. Memleket havası iyi gelir sana. Yaralarını sararsın.
Komutanım ben Ankara'ya gideyim. Kız kardeşim orada. Hem onu görürüm, hem belki muayene olurum.
Sakın rapor alayım deme ha. Mülteciler için araç çıkacak. Sen de onlarla beraber gidersin. Elini çabuk tut. Oyalanma.
Emredersiniz.
Buyurun.
Hocam M R sonuçlarım çıkmış.
Hı hı. Şöyle oturabilir misiniz? Ahmet Bey, durumları hiç iyi değil. Çapraz bağlarınız kopmuş. Ameliyat almamız gerekiyor acilen.
Ameliyat mı? Hocam bir hafta izin var, iyileşebilir miyim?
Bir hafta mümkün değil. Üç aydan önce iyileşemezsiniz.
Bunlar benim sözleşmemi feshederler ya.
Ameliyat almazsak sakat kalma riskiniz bile var.
Amirlerime haber vermem lazım.
Ben yatış işlemlerinizi halledeyim. Yarın sabah altıda boşluk var. O zamana kadar da tetkiklerimizi halletmiş oluruz.
Hı. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
Sizi bugün taburcu ediyoruz. on beş gün üstüne basmamanızı rica ediyorum. on beş gün sonra fizik tedaviye başlayacağız. Sizi tekrar hastanemizde görmek isteriz.
Tamam, teşekkürler hocam. Of.
Abilerin bir tanesi, nasıl aldın bakalım?
Sen mi geldin?
Evet, iyi görünüyorsun. Nasıl geçti ameliyatın?
Fena değil. Bugün taburcu edecekler, iyi geçmiş.
Aa, çok sevindim. De bir yer ayarladın mı otel falan? Nerede kalacaksın?
Astsubay bir arkadaşımla kalacağım. O misafir edecek, merak etme sen.
Aa, tamam, güzel.
Bu kim ya? Niye arıyor bu beni şimdi? Efendim komutanım.
Geçmiş olsun Ahmetciğim. Ameliyat nasıl geçti?
İyi komutanım, bugün taburcu ediyorlar işte. Fena değil.
Ya sen nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama bakanlıktan yazı geldi. Sözleşmen feshedilmiş, atılmışsın.
Ne atılması ya? Siz evrakı gördünüz mü komutanım? Ben ne yapmışım ki bunlara? Neden atmışlar ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Neden atmışlar? Neden atılmışım?
Bilmiyorum, gerekçesi yazmıyor. Sıkma canını ya. Pes etmeyen kişi asla mağlup olmaz.
Ne pes etmeyen kişi asla mağlup olmaz ya. Sikeceğim böyle amına kodumun yerinde ya. Motivasyon konuşması veriyor hala.
Abi ne oldu?
Burada değil misin Irmak? Duymadın mı?
Attılar mı yani seni?
Of! Irmak seni boğarım bak. Atılmışım diyorum.
Abi biz ne olacağız? Daha okul masraflarım var benim.
Lan senin okuluna başlatma. Benim ayağımın halini görmüyor musun ya? Görev yaparken sakatlandım, üstüne atıldım, hala okul diyorsun bana ya.
Abi ya.
Of! Of! Sıkma sen canını. Bakacağım ben bir çaresine.
Taburcu olurken yanında olmamı ister misin? Gerçi ders çalışmam lazım ama.
Irmak git, ne yapıyorsan yap. Allah'ını seversen git.
Abi bir de şey.
Efendim.
Biraz paraya ihtiyacım var.
Irmak bak seni boğarım. Bak boğarım, kardeş katil olarak Twitter'da trend topic yaparlar beni. Al, canımı al. Al. Ne olur. Ne olur git al. Al. Al al aç avucunu. Al. Al yürü. Bir düş yakamdan ya. Of. Abi günaydın.
Günaydın. Amma yattın lan. Çık biraz hava al. Yürüyüş yap. Bak hava ne güzel. Şu karı kız işlerini iyice boşladın ha. Komando kursunda gene en hızlımız sendin. Kızlar yolunu gözlerdi. Ne oldu o günlere?
Abi gaz verme Allah'ını seversen ya. Zaten sana mahcubum, evinde misafir ediyorsun. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Saçmalama amına koyayım ya. Bak bir daha böyle dersen var ya kalbini kırarım senin. İhraç olmuş olsak bile biz seninle kardeşten öteyiz. Ev senin. Hem benim sana can borcum var, unuttun mu?
Üf, yine bildik Türk filmi senaryosu. Çay koyacağım, çay ister misin abi?
Demliği getir ya.
Tamam.
Seni gidi topal.
İşin gücün makara abi ya. Uf.
Oğlum ne yapalım, hayat devam ediyor ya. Akşam bir otuz beş yuvarlayalım mı? O çok olur dersen yirmilik de yuvarlarız ha.
Vallahi elime düşsün. yetmişlik bile affetmem, yuvarlarım. Bilirsin beni.
İşte benim kardeşim Ahmet bu. Akşam benlesin, kimseye söz vermiyorsun.
Abi rakıyı boş ver de. Zaten şu davayı kazanayım. Toplu maaşlar alıp sözleşme imzalamayacağım ben. Ben ben değilim. Yani feleğin sillesini yemediğimiz kalmadı. Benim iş bakmam lazım. Sizin iş yerinde uygun bir şey bulabilir miyiz?
Ya buluruz bulmasına da. Bizim patron benim bile ihraç olduğumu bilmiyor ya. Yüz kızartıcı bir iş yapmasak bile toplum tarafından ihraç edilmiş bir askere önyargılı bakıldığını biliyorsun değil mi? Ama bir bizim Ensar Başçavuş vardı, hatırlıyor musun ya?
Diyarbakır'da beraber görev yaptığımız.
Ha o işte. Emekli olunca Oyak'taki toplu bası ve ticari taksi almış. Geceleri çalışacak bir şoför arıyormuş. Konuşalım mı senin için?
Vallahi numarası var bende. Zaten avukat Altay duruşma var falan bir şeyler söylüyordu. Bugün onu görmem gerekiyor. Dışarı çıkacağım. Çıkmışken de onu ararım ben.
Olur.
Ameliyat olmuşsun Ahmet. Meslekten de ihraç etmişler.
Abi sorma ya. Hayaller suya düştü. Kimseye söyleyemiyordum ama kız kardeşimle Amerika'ya yerleşmek için para biriktiriyordum. Olmadı böyle.
Hayallerinden vazgeçme Ahmet. Memleket zaten yol geçen anına döndü. Her yer Suriyeli. Her yer mülteci. Memleketimin pırıl pırıl çocukları da ecnebi memleketlerde senin gibi böyle ayak işi için hayal kurur oldu. Neyse. Akşama kadar bunu konuşsak bitmez. Peki senin durumun nedir? Araç kullanabilecek misin Ahmet?
Abi, şimdi yürürken zorlanıyorum gördün. Ama gaza basarken zorlanmıyorum. Seni mahcup etmem abi.
Şimdi Ahmet, biliyorsun ben bir emekli astsubayım. Tek mal varlığım bu. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak?
Dediğim gibi abi.
Tamam kardeşim. İki hafta bir deneme süreci yapalım madem. Masrafı düşersin, yarıya bölersin. İkiye bölersin. Anahtar bu. Bak uyarıyorum. Sakın. Tehlikeli gördüğün hiç kimseyi arabana almıyorsun. Tehlikeli gördüğün hiçbir muhite gitmiyorsun.
Tamam abi. Sağ ol abi. Mahcup etmeyeceğim.
Hayırlı olsun.
Ahmet ne yaptın? Nerede kaldın be oğlum?
Trafik vardı abi biraz ya.
Neyse. Hukuki her şeyi yazdım. Davada biz zaten haklıyız. Senden tek istediğim öfkene yenik düşme.
Abi altı aydır bugünü bekliyorum ya. Sen merak etme, yaparım ben bir şeyler.
Hadi gidelim. Müvekkilim kutsal vatan için canını verecek düzeyde yıllarca hizmet etmiş, bu süreçte bir disiplin cezası dahi almamıştır. Herhangi bir hain yapıyla bağlantısı bulunmamış, mesleğini bu yapılardan nefret ederek icra etmiştir. Onlarca teröristin etkisiz hale getirildiği çatışmalara her seferinde en ön safta dahi, dahil olmuş, onlarca vatan evladının hayatını kurtarmış, bu süreçte defalarca ölüm tehlikesi atlatmış, iki defa yaralanmıştır. Hal böyleyken dayanaksız, gerekçesiz, hukuki dayanaktan yoksun bu işlemin iptali gerekmektedir.
Sayın Başkan, ben önünüzdeki dava dosyasından, içindeki sayfalardan ibaret değilim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak görev yapmış olsam da önce ben bir insanım. Bir insan evladından şefkat esirger mi? Kendisi için canını verecek evladını hor görür mü? Anne babam birliğime beni teslim ederken geçirmiş olduğu trafik kazasında vefat ettiğinden beri kışlalardaki komutanlarımı bir baba olarak gördüm. Bir aferin lükstü benim için. Şefkatli edilen bir küfüre, küfüre bile muhtaçtım.
Ben kardeşimin başında durup ona abilik yapmak varken o kızı bile ihmal edip kışlayı yuvam evim buldum. Ama baba dediğim o komutanlar beni kapının önüne savunmamı almadan dahi koydular. Ben sadece bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Yoksa
Kısa kes.
ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece dosyayı okuyun yeter.
Kararı on beş gün içinde iletirler bize.
Abi benim bunlardan hiç umudum kalmadı zaten. Telefon numaramı da değiştiriyorum. Uzman Çavuş Ahmet öldü artık. Kimse bana ulaşmasın.
Oğlum bana bildir bari numaranı.
Abi ben bakarız ya. Defolup gidiyorum ya.
Kardeş taksi boş mu?
Kardeş bir dakika.
Vakit yok kardeş. Acele acele.
Ya geç geç. Ne tarafa?
Bebeğim senin evin ne taraf?
Otel diye anlaşmamış mıydık?
Oteli boş ver sen. Otel parasını ben sana vereyim.
Hmm, bak bunu sevdim. Taksici İnce'ye doğru sürsün. Ben yolu tarif edeceğim.
Kardeş sen Afgan mısın?
Ben seni tanımadım.
Ya siktir et. Memleketin amına koydunuz.
Sen beni burada bekle bir saat. Ben geleceğim.
Tamam tamam, taksimetre açık bak.
Tamam tamam.
Açsana. Ben sana yapacağımı biliyorum bak. Aç.
İyi, Yeni Doğan'a git.
Ben Yeni Doğan'a gitmiyorum. İki saattir bekliyorum. dört yüz lira yazdı. Aracı teslim etmem lazım. Sana başka taksi bulalım.
dört yüz lira mı?
dört yüz lira. Okuman yok mu?
Ben yabancıyım, sen beni kazıklıyor musun?
dört yüz lira.
Sen beni kazıklıyor musun? Sen,
Sabah sabah gece gece çattık ya.
sen sana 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 elli lira. Sana bu bile bu bile fazla bu sana.
Lan ne elli lirası? Lan seni aman koyayım.
Alo, Ahmet. Oğlum ben de sana ulaşmaya çalışıyorum lan kaç gündür. Ahmet duyuyor musun beni? Sesim geliyor mu? Davayı kazandık, gözün aydın. Ahmet? Alo. Oğlum iyi misin? Ahmet? Alo.